altı Şubat tarihinde Kahramanmaraş merkezli depremden etkilenen Gaziantep'in İslahiye ilçesinde Eyüpsultan Belediyesi tarafından elli beş gün içinde yapımı tamamlanan on üç konut sahiplerine teslim edildi. İslahiye'de gerçekleşen törene Gaziantep Vali Vekili Muhammet Önder, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin ve Eyüpsultan Belediye Başkanı Deniz Köken ve il protokolü katıldı. Kalıcı deprem konutlarının anahtar teslim töreninde açılış konuşması yapan Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, depremin ardından Eyüpsultan Belediyesi'nin desteğinin her zaman olduğunu vurgulayarak, “Sağına bakıyorsun Eyüpsultan orada, bir şeyler yapmaya çalışıyor, neyi varsa vermeye çalışıyor, bu çok kıymetli bir şey. Bu sebeple Eyüpsultan Belediye Başkanı Deniz Köken'e teşekkür ediyorum. Büyük millet olmanın gereği yapıldı. Herkes buraya koştu. Bütün dünya buraya koştu. Şimdi karşımızda kalıcı konutlarla Eyüpsultan Başkanımızın, ilçe başkanımızın şahitliğiyle bugün açılışını yapıyoruz dedi. Yaşanan deprem felaketinin ardından çalışma detayları hakkında bilgi veren Şahin şu sözlerle devam etti. İnsan ömründe belli tarihler vardır, hiç unutulmaz. altı Şubat'ta o gün bir tarih oldu hepimiz için. Biz deprem yaşamadık, küçük kıyamet yaşadık. O kadar ağır bir sınava girdik ki, öncesi, sırası, sonrası diye deprem master planı yapmıştık. Hiçbir master planının uygulaması mümkün değildi. on beş milyon insan, on bir şehir, çok büyük bir alan. Herkes kendi canının derdine düştü. Biz sizin emrinizdeyiz. Türkiye Yüzyılı dedik. Biz bu dünyayı birlikte cennete dönüştüreceğiz. Türkiye Yüzyılı depremden zarar gören, canı yanan, Allah'ına şükredip liderine inanan ve bugün için gayret gösteren İslahiye'nin yüzyılı olacak. Eyüpsultan Belediye Başkanı Deniz Köken, depremin ardından İslahiye ilçesi için gereken her çalışmaya destek verdiklerini belirterek, "Afetler her zaman her tarihte olmuştur. Bu dönem biraz daha farklı oldu. Bu bölgenin ölçüsü biraz daha büyük oldu. Bu süreçten sonra biz hem aşevi çalışması hem yaşam alanı derken burayı kurduk. Bize uzun vadede kullanılacak evler lazım dediler. Sonucunda bu çalışma ortaya çıktı. Yapılınca güzel şeyler olabiliyor. Yeter ki gayret edelim. elli beş günde elli metrekare bahçesi olmak üzere toplamda yüz metrekare kullanım alanı gibi oldu diye konuştu. Konuşmaların ardından depremzedelere yönelik kalıcı konutların anahtar teslim törenine geçildi. Protokol üyeleriyle ve çocuklarla kurdele kesim töreni yapıldı. Programın sonunda konut hak sahipleriyle protokol üyeleri günün anısına fotoğraf çektirdi. Programın ardından protokol üyeleri yapılan konutlarda incelemede bulundu.